Ecdadımızın yadigarı olan kıymetli şehrimiz Edirne'miz için AK Parti'den belediye başkanlığı aday adaylığı başvurusunda bulunuyorum.
AK Parti'den belediye başkanı aday adaylığı başvuruları gelmeye devam ediyor. İş insanı makine mühendisi Erdinç Balıkçı da bugün AK Parti İl Başkanlığı binasında aday adaylığı başvurusunu gerçekleştirdi. Burada konuşan Balıkçı, biz çağdaş Edirne'mize hizmet etmeye başlayacağımız günü sabırsızlıkla bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış, tarihinde üç defa dünyanın en önemli şehirlerinden biri konumuna gelmiş, ülkemizin en önemli sınır kapısı Serhat şehrimiz Edirne'mizin halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla çalışan AK Parti belediyeciliği ile tanışma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Edirne'mizin dev projelerle tanışma vakti gelmiştir. Bunları da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ondan aldığımız güçle ve Edirne halkımızın işbirliğiyle gerçekleştireceğimize inancım tamdır. Biz çağdaş Edirne'mize hizmet etmeye başlayacağımız günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Yapılan kamuoyu yoklamaları uyarınca kıymetli halkımızın da bizlerle aynı hissiyatı paylaştığını biliyorum. Edirne'mizin sorunlarını ve ihtiyaçlarını biliyoruz. İlimizin ihtiyacı olan tüm projeleri teknik bilgi ve birikimimiz doğrultusunda tek tek inceledik. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve partimizin de desteğiyle Edirne'mizde altyapı, üst yapı, ulaşım, bilişim teknolojileri ve temiz enerji üretimleri gibi birçok önemli projeyi hayata geçireceğiz. Her köşesi buram buram tarih kokan kadim mirasımızın sahibi ilimizin hak ettiği değeri görebilmesi için tüm hazırlıklarımız tamdır. Şehrimizin değerlerini de harmanlayarak Edirne'mizi bir turizm kenti haline getirirken tarihi dokusuna da canlılık katacağız. Göreve gelince durmak, yorulmak ve bahane üretmek bizim işimiz olmayacaktır. Şehrimizin kalkınması, istihdamın artması, halkımızın mutlu ve huzurlu olması için gereken her türlü çalışmayı yapacağız. Aşk ile severek çalışan yorulmaz demiş atalarımız. Biz de yorulmadan çalışmak için bu yola çıkıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Edirne'mize hizmet edebilecek olmak bizim için ayrıca bir gurur kaynağıdır.